Büyük bir özenle e, yapılan filmlerin bir şekilde dolaşımda oluyor olması ve bunun için e, festivallerin ayakta kalması için e, verdiğiniz mücadeleden dolayı e, gerçekten teşekkür ederim.
Tabii gönül isterdi ki böyle e, Kadın Yönetmenler Festivali diye ayrı bir şey belki olmasın. Hepimiz festivallere e, eşit şekillerde e, katılalım, e, paylaşalım filmlerimizi. E, fakat öyle değil, öyle olmuyor. E, çeşitli mevziler elde ediyoruz ama o mevzilerden e, geriye de kaydığımız oluyor. Dolayısıyla bu Kadın Yönetmenler Festivali gibi festivallerin e, kadınların arkasını koruyan e, çok önemli bir rolü olduğunu e, düşünüyorum.
İlk katıldığım hatta festival bu ve gerçekten de e, kendimi rahat, en, yani en rahat hissettiğim, en gönül rahatlığıyla katıldığım, bu ilk katıldığım festivalden sonra başka festivallere de katıldım ama bu kadar rahat hissettiğim kendimi e, başka bir festival olmadı açıkçası. O yüzden herkese, yani emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum.
Filmlerimizin dışarıya ulaşması için, seyirciyle ulaşması için e, çabalamanız bizim için gerçekten çok değerli. Yani gerçekten filmlerimiz üzerine konuşuyor olmamız, filmlerimizi izleyiciye ulaştırıyor olmanız bizim için çok değerli. Yani bunu, bunu yapabiliyor olmanız şu dönemde e, bu özveriyle ve bu çabalarla çok gerçekten kıymetli. Ben de çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Girmiş sitemize bugün itibariyle. E, bunların
Harika bir istatistik. Ne diyorsun? <laughs> Harika.
yüzde elli dört buçuğu e, erkek. Bu istatistikte korunmaya devam ediyor.
Bir panelde konuşmacı olarak ve biraz ekiple tanıştım ve çok güzel bir enerjisi vardı. Herkes böyle bir, çok daha amatördü o zaman iki yıl önce. Şimdi daha da büyüdü ve dernek oldu falan. Hani çok da güzel büyüyor bence. Gülten çok da emek veriyor ve hep hepiniz emek veriyorsunuz. Ee, o zaman da çok keyifli, insanların motivasyonu çok yüksekti. Çok hoşuma gitmişti. İzmir'de çok güzel geç bir gece kalmıştım falan. Umuyorum seneye beşincisinde daha güzel şeyler yapabiliriz hep beraber. Her zaman desteklediğim bir şey. Sonuçta kadın yönetmenlerin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum sinema açısından, kadın bakış açısının. E, daha çok kadın filmine ihtiyacımız olduğunu, kadın bakış açısına sahip kadınlar tarafından. <laughs> Çünkü erkek bakış açısına sahip kadınların yaptığı filmlerde çok bir işe yaramıyor maalesef. <clears throat> Bu yüzden çok önemsiyorum bu proje ve girişimi. Umuyorum daha güzel şeyler olacak, büyüyecek ve e, bir e, toplum üzerine bir etki yaratabilir umarım.
Buradan da anlarsınız zaten. Kadınla erkekle çalışıyoruz. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliğini Ee, önemsediğimiz, benimsediğimiz bir derneğimiz var artık.
Sizi çok takdir ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Çok keyifli geçiyor festival. Filmler çok güzeller. Ee, izlemeye, takip etmeye çalışıyoruz vakit buldukça. Hafta sonu inşallah daha da böyle şey e, vakit bolluğuyla izlemeye devam edeceğiz.
Biz e, inanılmaz keyif alıyoruz. Çok güzel bir festival. Ben geçen sene de festivalde konuğunuzdum. O zaman e, pandemi başlamanın, başlamadan hemen önceydi.
Hı hı.
Ne kadar şanslı bir süreç yaşadığımızı, ne kadar güzel günler yaşadığımızı oradayken fark etmemişiz.
Evet.
Bir müthiş keyif aldık. Ben e, Karşıyaka'dan bazı günler çocuklarımla e, gelmek zorunda kaldım festivale.
Evet, evet.
Birlikte izledik filmleri. Gerçekten çok güzeldi ve özellikle şundan çok mutlu olmuştum. Bizi ne güzel ağırladılar, ne güzel ev sahipliği yaptılar. Yani böyle gerçekten konuklarınız gelmiş ve onları ihtimamla ağırlamak zorundaymışsınız gibi büyük böyle şey sorumluluk duygusuyla hareket etmeniz, inceliğiniz çok hoşuma gitmişti. Bu sene de bu kadar zorlu şartlar altında olmamıza rağmen tüm festivale katılan yönetmenlere, izleyicilere karşı büyük bir sorumluluk duygusu hissettiğinizi ve gerçekten çok fedakarca çalıştığınızı biz bizzat hissettik. WhatsApp'taki yazışmalarınız, gerçekten yoğun büyük çabanız, bunu gördük ve çok büyük takdir ettik. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür
Çok gurur duyduk. Burada olmak gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yaşasın kadın dayanışması, harikasınız. Gerçekten emeği geçen tüm ekibe gerçekten çok kalpten teşekkür ediyorum.
<chuckles>